Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sekizinci sınıf ilk ünitenin kelimelerini okuyacağız. Ben ezberledim. Sizlerle birlikte bir kere de okumak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Accept, kabul etmek. Adventure, maceracı. Aggressive, sinirli. Amusement park, Luna Park. Animation, animasyon filmi. Apologizing, özür dilemek. Argue, tartışmak. Arrogant, kibirli. Attend, join, katılmak. Awesome, harika. Backup, support, desteklemek. Bad temper, kötü huylu. Music band, müzik grubu. Beverage, içecek. Book fair, kitap fuarı. Buddy, best, close, true friends, dost, gerçek arkadaş. Calm, sakin. Chit chat, geyik muhabbeti yapmak. Classmate, sınıf arkadaşı. Come over, uğramak. Concert, konser. Cool, klas, karizmatik. Cotton ya da trust, güvenmek. Customer, müşteri. Decide, karar vermek. Dessert, tatlı. Determined, azimli. Şimdi diğer tarafa geçelim. Eat out, dışarıda yemek. Event, etkinlik, olay. Exhibition, sergi. Expect, ummak, beklemek. Generous, cömert. Get on well with, like each other. İyi geçinmek. Get on know, birini tanımak. Gloves, eldiven. Have things in common, ortak noktası olmak. Honest, dürüst. E, however, fakat, ancak. Invite, davet etmek. Jealous, kıskanç. Keep secret, sır tutmak. Laid back, diğer adıyla relaxed, rahat, sakin. Letter, mektup. Making an excuse, mazeret göstermek. Making inquiries, soru sormak. Meet friends, arkadaşlarla buluşmak. Miss chance, şansı kaçırmak. Offer, teklif. Organizing, organize etmek, düzenlemek. Reason, sebep. Son bölüme geçiyoruz. Receiver, alıcı. Refuse, reddetmek. Relationship, ilişki. Reunion, bir araya gelme. Romance, romantik aşk filmi. Science fiction, bilim kurgu filmi. Sender, gönderici. Share, paylaşmak. Similar, benzer. Slumber party, pijama partisi. Sneaky, sinsi. Spend time together, beraber vakit harcamak. E, forever, sonsuza dek kalmak. Support, desteklemek. Tell a lie, yalan söylemek. Thriller, gerilim filmi. Ticket, bilet. Together, birlikte. Tournament, turnuva. Trust, güvenmek. Truth, doğru, gerçek. Until, e kadar. Western, cowboy. What kind of, what type of, ne tür, ne çeşit. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.